Bu arada sen haklıymışsın.
Hmm, ciddi bir şey geliyor. Ne konuda Ömer Hocam?
Hakan Hoca konusunda. Ulu Çınar'ı kurtarmak için her şeyden vazgeçmiş. Bir de Yalçın Hoca onu bizimle tehdit etmiş.
Bizimle mi?
Hmm.
Nasıl yani? Benim yüzümden mi?
Hayır ya. Seninle bir alakası yok. Bak zaten kapandı bu konu, tamam mı? Söylediğime pişman etme beni.
Ben biraz hava alacağım.
Tamam ben de geleyim.
Ömer lütfen yalnız bırak beni. Sana beni yalnız bırak demedim mi?
Leyla nereye gidiyorsun?
Hakkımı savunmaya. Artık susmayacağım çünkü. Hesap soracağım insanlardan. Kimsenin bana böyle davranmasına izin vermeyeceğim.
Tamam haklısın. Ama bak Yalçın Hoca senin baban gibi. Emin misin?
En çok da bu yüzden sormam lazım zaten.
Tamam. Ee, kötü bir şey olursa beni ara, tamam mı? Sözüm.
Niye sürekli bana söz verdiriyorsun?
Çünkü sen verdiğin sözleri tutarsın.
Bunun hemen bir kopyasını da benim odaya çıkartırsınız.
Hocam konuşabilir miyiz?
Tabii. Nedir mesele?
Burada olmaz. Tek bir kez soracağım. O yüzden bana doğruyu söyleyeceksiniz.
Ne oluyor Leyla?
Hakan Hoca'yı benimle mi tehdit ettiniz? Evet ya da hayır.
Ben sadece seni koruması için bir şey yapmasını istedim. Yoksa sana zarar vermeyeceğimi biliyorsun.
Hayır bilmiyorum. Benim bildiğim tek şey Hakan Hoca'yı benimle tehdit etmiş olmanız. Çünkü aortu ben zedeledim. O da beni korumak için gitti. Aklım almıyor. Nasıl yapabilirsiniz böyle bir şeyi?
Durumu yanlış değerlendiriyorsun.
Ben sizi babamın yerine koydum. Size güvendim. İnandım. Ama görüyorum ki yanılmışım. Mediha Hanım konusunda da bana dürüst davranmadınız. Şimdi de öyle. Siz benim sandığım kişi değilsiniz.
Ben özür dilerim.
Seni incitecek bir şey yapmak istemem. İstemedim. Bunu asla yapmam. Gerçekten üzgünüm.
Ben hep sizin yanınızda olmadım mı? Üzerinize titremedim mi?
Üzerine titremedim mi? Beni nasıl böyle hayal kırıklığına uğratırsın?
Beni nasıl böyle hayal kırıklığına uğratırsınız? Üstelik ikinci kez.
Üstelik ikinci kez.